Hız kesmeden bu bölümün son konuşmacısını çağırmak istiyorum. Borçelik Sanayi'den Saygın Kaçar, Proses Endüstrisinde IoT Uygulamalarının Önemi ve Uygulama Örnekleri başlıklı sunumuyla sahnedeki yerini alıyor.
Evet, herkese selamlar. Öncelikle böyle güzel bir organizasyonda emeği geçen ve değerli paylaşımlarıyla aslında bizlere bilgilendirmeler veren firma yetkililerine teşekkür ederim. Evet, benim burada konum da proses endüstrisindeki IoT uygulamaların önemi artı Borçelik içerisinde IoT bazlı yaptığımız çalışmalardan bazı örnekler üzerine olacak. Biraz kısaca kendimi anlatayım. İsmim Saygın Kaçar. Borçelik'te teknoloji üzerine çalışıyoruz. Üretim Teknolojileri Departmanı aslında göreceli gelenekselci olan çelik sektörü içerisinde Endüstri 4.0 uygulamalarında OT ve IT katmanını bir köprü olarak kullanmak için kurduk. Ar-Ge çatısı altında bulunuyoruz. Yapmaya çalıştığımız teknoloji çalışmaları da uçtan uca aslında sensör teknolojilerinden bulut teknolojilerine kadar her alanda da dokunmaya çalıştığımız yapılarımız var. Tabii bu yapıları kurgulamak için bazı proses uzmanlıkları gerekiyor. Ben de 19 senelik proses, yassı çelik proses uzmanlığı artı 20 senelik de proses otomasyonlu uzmanlığım var. Ekibimdeki çalışma arkadaşlarımla beraber de bu yetkinliklerimizi arttırarak firmamıza, kurumumuza hizmet vermeye çalışıyoruz. Tabii bu yapıları kurgulamak için projeler yapıyoruz. Proje bazlı çalışmaya özen gösteriyoruz. PMP ve de yılın altı siyah kuşak hasta sertifikalarında da bu yapıya destek vermeye çalışıyorum. Hem kurumumda hem de ülke içerisindeki proses endüstrisindeki dijital dönüşümle ilgili çalışmalarda bulunuyorum. Ve de aynı zamanda da Ar-Ge içerisinde bulunmanın da avantajıyla Avrupa Birliği tarafında yapılan projeleri takip ediyoruz. Oradaki teknolojiyi, know-how'ı hem kurum hem Türkiye'ye katma üzerine de motivasyonumuz yüksek. Burada da yürüttüğümüz Avrupa Birliği projelerimiz var. Orada koordinatörlük görevlerim bulunuyor. Şimdi metal aslında günlük hayatımızda oldukça yer alan bir malzeme. Fakat Borçelik B2B çalıştığı için çok bilinen bir şirket değil. Hatta Borusan iştiraki olmasına rağmen Borusan'da en fazla BMW markasıyla biliniyor. Aslında büyük bir üretim şirketi. O yüzden çok kısa bir Borçelik bahsetmek isteyeceğim sizlere. Borçelik 1994 senesinden beri faaliyetlerini sürdüren bir yassı çelik şirketi. Borusan ve ArcelorMittal iştirakiyle bu işi yapıyor. ArcelorMittal dünyadaki ikinci en büyük çelik üreticisi.
5 bölge içerisinde çalışmalarımız var. 3 tane üretim tesisimiz Gemlik'te, Bursa'da, Manisa'da, aynı zamanda İstanbul ve Adana bölgede satış ofislerimiz bulunuyor. 1,5 milyon tonluk üretimimiz, 500 bin ton da metal işleme kapasitemiz var. Bu çalışmalarımızı 1200'den fazla çalışma arkadaşımızla beraber yapıyoruz. Şimdiye kadarki yatırımlarımız da 530 milyon dolar civarında. Türkiye'de de bilinen bütün aslında değerlendirme kuruluşları tarafından hemen hemen ilk 50 içerisinde yer alan bir endüstri şirketiyiz. Son olarak ISO 500'de Türkiye'deki en büyük 26. üretim şirketi olarak da yer aldık. 2017 senesinin sonunda kurduğumuz genç bir Ar-Ge'miz var. Ar-Ge içerisinde 4 alan üzerinde çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Yeni malzeme teknolojilerinde kullanarak müşterilerimize daha katma değerli aslında ürün üretme üzerine malzeme geliştirme çalışmalarımız var. Proses ve de tasarım aslında kısımları ile ilgili çalışmalarımız. Zira teknoloji tarafı ve son olarak da Ar-Ge Test Merkezi'nde Ar-Ge çalışmalarını özel aslında spesifik ekipmanlarımızın bulunduğu merkezde de sonuçlarımızı izliyoruz. Bu çalışmaları yaparken kendi yaptığımız geliştirmeler, çalışmalarımız olduğu kadar ekosistemin büyük olmasına da çevremizdeki aslında yapıların da büyük olmasına önem gösteriyoruz. Bunun için öncelikle akademi, daha sonra farklı Ar-Ge merkezleri, startuplar ve büyük teknoloji sağlayıcı ile beraber yaptığımız çalışmalarımız da bulunuyor. Şimdi nesnelerin interneti dediğimiz zaman aslında nesnelerin interneti ne diye düşününce fiziksel yapıların birbirleriyle aslında konuştuğu, iletişime geçtiği ağ demek. Bu yapı her ne kadar Kevin Ashton tarafından 1994 senesinde terminolojiye girse bile aslında proses endüstrisinde yapı çok uzun süredir bizim hayatımızda. Üçüncü endüstri devrimi, yani PLC'lerin artık otomatik kontrol olarak sahada bulunmasından sonra aslında bizim hayatımıza IoT girmiş oldu. Ama yeni giren bir şey var hayatımızda, o da kullanıcı IoT kısmı, CIoT olarak geçiyor. Bu da 2011 senesinde bu evimizdeki kombileri ayarlamak için kullandığımız cihazla beraber gelen bir terminoloji. Tabii ikisi arasında çok büyük farklılıklar var. IoT dediğimiz yapının aslında karmaşık endüstriyel süreçleri optimize etme, otomatikleştirme gibi bir görevi varken CIoT kısmında ise günlük görevleri, yani yaşamdaki kolaylaştırmaları aslında yerine getirmek üzerine yapısı var. IoT cihazlarımızda tabii ki endüstriyle ilgili bir yapı olduğu için sağlamlık, robustluk ön plana çıkarken CIoT'te ise hani göreceli daha böyle kullanımı sarf olan malzemeler üzerine giden yapılar da oluyor. IoT'teki amaç ise endüstrideki güvenlik ve sürdürülebilirlikleri ön plana çıkartmakken CIoT ise bizim hayatımızı kolaylaştıran yapılar. Biraz IoT nereden nereye gidiyor diye bakınca da 2015 senesinde yaklaşık 3.6 milyar bağlantı olan bir IoT dünyasının günümüzde neredeyse 15 milyar connection'a çıktığı, 2027'nin sonlarında ise 30 milyar aslında bağlantının olacağını görebiliyoruz. Çok hızlı giden <clears throat> ve de agresif giden aslında bir pazar. Hayatımızda kolaylaştırmak üzerine tabii var. Ama bağlantı türlerine baktığımız zaman da buradan biraz endüstrideki kullanımı ile ilgili aslında yapıları anlamaya çalıştım. Burada görünce aslında hala kablolu IoT teknolojilerinin 2027 senesinde de hayatımızda oldu. Yani kablosuz aslında haberleşme yapılarındaki bazı küçük problemlerin hala gündemde olacağını görebiliyoruz. Bunun haricinde aşağıda gri alanlarda da yine IoT yapısının endüstri içerisinde büyük bir yer kaplayacağı ile ilgili öngörüyü de rahatça verebiliriz. 2030 senesinin sonunda ise öyle büyük bir pazardan bahsediyoruz ki 1.5 trilyon dolarlık aslında bir hacmi olan bir IoT dünyasının içerisinde gireceğiz. Peki nedir bunu hızlandıranlar diye düşününce 3 tane ana etken karşımıza çıkıyor. Öncelikli olarak sensör maliyetlerinin düşmesi. 2005 senelerinde yaklaşık 1,5 dolar olan aslında sensör maliyetlerinin günümüzde neredeyse 3 katından daha da aşağı inerek 40 sentlere kadar indiğini görüyoruz. Bu da tabii kurumlar içerisinde endüstride her şeyi ölçelim, her şeyi ölçebilecek teknoloji de artık ucuz mantalitesiyle buradaki IoT'deki hızlandıran ana sebeplerden bir tanesi oldu. İkincisi ise kablosuz iletişim teknolojilerindeki gelişmeler. Kablolu yapıların maliyetleri, o kablolu sistemlerin aslında devreye alınırken ki iş sağlığı güvenliği gibi aslında bir sürü riskler de beraberinde kablosuz iletişim teknolojilerindeki bu gelişmeler kişilerin çok rahat bir şekilde istediği veriyi istediği platforma taşıma kolaylığı sağladı. Tabii bu yapıların sonunda da bulut bilişim teknolojilerindeki yükseliş geliyor. Yani çok rahat bir şekilde sensörün verisini hızlı bir yapıda bir herhangi bir bulut platformu içerisinde izleme ve gözleme şansımız oldu. Borçelik'te dijital dönüşüm diye başlık koyduk. Biz Borçelik'te üretim kısmındaki dijital dönüşümlerimizde aslında fonksiyonları tek tek inceleyerek oradaki iyileştirme alanlarını bulmaya çalışıyoruz. Başlangıçta saha çalışmalarımızda tekrarlayan manuel işler var mı? Bunları bilgisayarlaştırabilir miyiz? Yani dijitalleştirebilir miyiz? Mantığı ilk aşamada ele giriyor. Ardından bunları birbirleriyle haberleştirebilir miyiz? En sonunda haberleştirdiğimiz bu yapıları bir sistem içerisinde, platform içerisinde izleyebilir miyiz? Yani veri bazlı aslında kararlar verme kasımızı kuvvetlendirebilir miyiz? Çok fazla veri olduktan sonra bunları şeffaflık için aslında belirli karmaşık ilişkileri anlayabilecek potansiyelimizi bakıyoruz. Sonra bu yapılarla beraber tahminleme mekanizmaları, en sonunda da yapıyı otonom sistem olarak aslında verip yani sistemin kendi hayatını sürdürmesini sağladığımız bir yapımız var.
Bu bazda düşününce de 2 ve 3. adımlar, yani bağlantı ve izlenebilirlik bizler için IoT uygulamalarının en yoğun olduğu kısımlar olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi pek çok uygulamamız var. Ben burada birkaç uygulama seçtim. Bu uygulamalar hem kendi geliştirdiğimiz hem de çevremizdeki ekosistemle beraber yaptığımız çalışmaları içeriyor ve yakın tarihli çalışmalar, bakım faaliyetleri, hepimizin önceliği sağlığı ve güvenliği ve ardından kalite kontrol problemleriyle ilgili basit bir iki örnekle aldığımız sonuçları sizlerle paylaşmak istiyorum burada da. Bu bizim durum izleme sistemimiz. 94 senesinden beri çalışan bir fabrikada, bir de çelik üretimi yapan, şartların oldukça zor olduğu bir fabrikada kritik ekipmanlarımızı bakım özelinde izlemek istedik. Bu inisiyatifi 5 sene önce aldık. 5 sene önceki yapılarda ya IoT platformları vardı bu verileri izleyebileceğiniz ya da sadece bakım özelinde olan bazı platformlar vardı. Biz ihtiyacımızın ikisi olduğuna karar verip kendi geliştirmemizi kendimiz yaptığımız aslında bir yapı geliştirdik. İsmi Borçelik Digital Monitoring Platformu. Platform günden güne büyüyor, kullanımları da artıyor. Şu an için 7 tane üretim hattındaki 250'den fazla kritik ekipmanı yaklaşık 3000 tane sensör datasıyla takip etmeye başladık. Yapıyı da aynı zamanda genişletilebilir olarak da düşünüp her türlü entegrasyon altyapısını da baştan hazırlamış olduk. Peki bu yapı bize neler getirdi? Burada sadece bir tane örnek olarak verdiğim bir sistem var. Yapı izlenebilirliği bizlere sağlıyor ama öncelikle sensörler ihtiyacı vardı. Yapıdaki o 3300 tane sensörün bazıları mevcut otomasyon katmanındaki sensörlerde ama <clears throat> vibrasyon bu tarz dönen ekipmanlar için kritik bir öz nitelik olduğu için bunlarla ilgili yatırımlar yapıp bu kritik ekipmanların üzerlerine sensörler koyduk. Mesela şu ekipmanımızın üzerinde 4 adet sensörümüz var. Sensör tarafından gelen aslında yapıları da bazı eşik değerleri belirleyerek verilerde anomalileri tespit etmeye çalıştık. Burada en başta 10.816 ISO standardını kullanarak gelen vibrasyon değerinin aslında tehlike olup olmadığı konusunda ilk yorumlarımızı yaptık. Ardından ikinci kısma geçtik, izlenebilirliğe. Şimdi yapı içerisinde geçmişe yönelik olarak da nasıl bir trend var? Bu trendin bir analizini yaptıktan sonra da üçüncü aşamaya geçtik. Yapılardaki sadece vibrasyon verisinin bizim bu uygulamamız için yeterli olmadığı kanısına varıp frekans spektrumları üzerinde de yapılarımızı kurgulayabilecek analizörler taktık. Haliyle vibrasyonla beraber aslında diğer verileri de kontrol ederek sorunun nereden kaynaklanabileceğiyle ilgili de bazı öngörülerde bulunmaya başladık. Dördüncü adım olarak da böyle bir anomaliyi tespit ettiğimiz zaman ilgili bakım birimlerine göndereceğimiz notifikasyonlar oldu.
Bu use case için sonuç arkadaşlar, yani rulman tarafında bir hasar olduğu tespit edildi. Ve de gerekli olan önlemler arıza oluşmadan önce, yani duruş yaşanmadan önce oldu. Sistemimizde <clears throat> yakalanan anomalilerle yaptığımız hesaplarda yaklaşık bir 100 saatlik aslında potansiyel duruş engellediğimizi öngörüyoruz. Tabii sistemde büyüdükçe, kritik ekipmanların sayısı arttıkça bu süreler ve kazançlar da artmaya başlayacaktır. Yapıyı kurgularken sadece mail değil, aynı zamanda Borçelik içerisindeki bakım onarım yönetim sistemiyle de entegrasyonunu sağladık. Buradaki motivasyonumuz da ileriye dönük olarak kestirimci bakımı, yani kendi bakım ihtiyacını söyleyen ekipmanlar için veriyi etiketlemek üzerine oldu. Bu çalışmamız devam ediyor. Akademiyle beraber çalışıyoruz buradaki yapıda da. Sonuçlarını da kısa sürede görmeyi aslında ümit ettiğimiz bir projemiz. Diğer bir IoT kullanım alanımız bizim kalite kontrol problemleriyle ilgili. Bizler fiziksel veri alabildiğimiz her cihaza IoT cihazı diyoruz. Burada da <clears throat> kameralarla 300 metre dakikalık bir hızla yaklaşık 1600 milimetre genişliğinde bir saç üzerindeki defekti gerçek zamanlı olarak ölçme üzerine kurguladığımız bir yapımız bu da. Şu anda üzerinde çalıştığımız bir proje. Uygulamasına da kısa sürede geçmeyi düşünüyoruz. <clears throat> Burada da IoT yapılarını destekleyen aslında veri toplama, ardından gerçek zamanlı analiz, bu gerçek zamanlı analizler ve de işin otomatik eylemler kısmı içinde sınır bilişim teknolojileri üzerinde çalışmalar yapıyoruz. Ve sonunda da veri tabanlı kararlar, uzaktan izleme ve yapının diğer üretim hatları içinde aslında uygulanabilirliğini de planladığımız bir sistem. Farklı bir problemimiz vardı. Bu problemimiz de haddeleme işlemi sırasında yüksek hızlarda yüksek forslarla bu işlem yapılıyor. Yaklaşık dakikada 1200 metrelik bir hız ve de 1500 tonlara aslında varan force kuvvetleriyle beraber, yani içerideki sürtünmeyle beraber ısınmanın da olduğu bir yapı bu karşımıza çıkıyor. Haddenin içerisinde yağlı bir ortam arkadaşlar. Böyle bir durum olduğu için de yangın riski çok yüksek. Böyle bir case çıkınca da karşımıza bunu bir başka İspanyol Ar-Ge merkeziyle beraber yaptığımız bir çalışma. Bu hadde rol yatakları içerisinde yerleştirdiğimiz sensörlerle kablosuz haberleşmeyle aslında yapının gerçek zamanlı olarak takibini yapıyoruz. Eğer herhangi bir anomali durumunu tespit edersek de hattı durdurarak ya da hat içerisinde gerekli yangın önlemlerini alarak buradaki <clears throat> durumu bertaraf etmeye çalışıyoruz. Bu şekilde de geçen sene iki tane yangın riskini Borçelik'te engellemiş olduk.
İş sağlığı ve güvenliği, bu da yine Türkiye'de bir teknoloji sağlayıcısıyla beraber yaptığımız çalışma. Haddelerin bir üst dünyası olduğu kadar bir alt tarafta da bir o kadar büyük aslında alanlar var. Yağ odaları olarak geçiyor bunlar. Yağ odalarında bakım çalışmalarında operatör arkadaşlarımızın <clears throat> yalnız çalışmaları gerekiyor. Bu yalnız çalışmalar sırasında da kişilerin sağlık durumlarının tespiti için üzerlerine koyduğumuz taglerle aslında izlenmesi yapılıyor. Aynı zamanda yapı lokal bir RTLS sistemi olarak da çalışıyor. Böylece herhangi bir uyarı kısmında hem kişinin sağlık durumu ile ilgili son bilgiyi alıyoruz, aynı zamanda lokasyonunu biliyoruz ki böylece çok hızlı bir şekilde müdahalesini yapalım. IoT'yi neler bekliyor diye bir sayfa daha koydum burada. Yani IoT yapısı <clears throat> günümüzde hayatımıza daha çok girmeye başladı. Ama biz projelerimizi yaparken de biraz risklerimizi de önüne alarak IoT tarafında ne tarz riskler bizde var diye düşündük. Başlangıçta Çağatay Bey anlattı siber güvenlik. Evet, siber güvenlik artık kurumların endüstride bütçelerinde olması gereken büyük bir kalem. Bir IoT cihazı sahaya taktığınız zaman aslında ve diğer sistemlerle haberleştirdiğiniz zaman o IoT cihazın içerisinde diğer sistemlerinizin bir nevi anahtarı, maymuncuğu oluyor. Ya bu tarz bir riski almamak ve bu riskle ilgili olan önlemleri de almak gerekiyor. Yarı iletken tedarik zorlukları, evet hepimiz yaşadık. Covid, arkasından işte dünya politik durumları, savaşlar ve de bir çip krizi çıktı. Bu çip kriziyle beraber elektronik komponentlerde de aslında tedarik sorunları yaşadı. Bu da bizim pek çok projemizde aslında gecikmelere sebebiyet vermişti. Biz bu yapıyı da hala bir risk unsuru olarak dosyamızda tutuyoruz. Tabii hep kötü şeyler değil teknoloji başlığı altında IoT'yi bekleyenler. Kurumlar içerisinde kurulan artık data ekipleri var. AI yetkinlikleri çok fazla arttı. AI yetkinlikleri artan bu ekipler de veri istiyorlar. Bu verileri de alacağınız yapılar IoT sistemleri. Haliyle bu taraftaki istek, motivasyon IoT kısmındaki ivmelenmeyi de destekleyecektir. Bağlantı teknolojilerinden bahsettik. Daha yeni teknolojilerle beraber çelik ortamında bizler için sıkıntıdır wireless teknoloji. Metal yoğun ortamlarda haberleşmelerde kesilmeler çok fazla yaşanır. Bu tarz yapıların da üzerinden gelerek çelik sektöründe de bu yapının olacağını düşünüyoruz. Zira bulut teknolojileri hepimizin hayatında. Sürdürülebilirlik bizim Borçelik için diğer önemli bir konu. Çelik sektöründe de Avrupa Komisyonu'nun aslında çok sert kararları var. 2050 senesine kadar sıfır karbondioksit hedefini tüm çelik sektörü için Avrupa Komisyonu verdi. Bu durumda da böyle bir yapıyı da gerçekleştirmek için öncelikle veri ölçmemiz. Yani ne kadar karbondioksit emisyonu salıyoruz ya da ne kadar elektrik harcıyoruz gibi yapılar için de bu tarz IoT yapılarına ihtiyaç olacak.
Ben yine insan faktörünü sürdürülebilirlik adı altında değerlendirmek istiyorum. Burada da maalesef yetkin insan gücümüzde, özür dilerim yanlış yazılmış, yetkin insan gücümüzde burada kritik bir rol oynuyor. Türkiye'de değerlendirmesi gereken diğer faktörlerden bir tanesi. Ekonomik kısmında da değerlendirmeyen sensör verileri olarak bir başlık attım. Sensör aslında maliyetlerin düşmesi kurumlarda çok fazla miktarda sensör aslında verisinin de bir yerlerde birikmesi anlamına geldi. Bir istatistiğe göre bir kurum içerisinde endüstride bu verilerin yalnızca %25'i kullanılıyor. %75'i ise belki kullanırımla data center'larda ya da cloud'da tutulan veriler var. Tabii yine politik konular. Yani bir gün sonra ne olacağını bilemiyorsunuz. Bu tarz yapılar için de yükselebilecek maliyetleri her zaman bir risk unsuru olarak bizler Borçelik'te değerlendiriyoruz. Ben çok teşekkür ederim dinlediğiniz için. Sağ olun.